Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere çay tohumu çimlendirmeyi göstereceğim. Videoma başlamadan önce dilerseniz kanalıma abone, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer bu video sizin için yararlı olmuşsa bu videoyu beğenerek de bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Şimdi e, ilk olarak e, bu çay tohumlarını göstermek istiyorum size şu şekilde. Bana bu çay tohumlarını ve e, burada görmüş olduğunuz e, organik çayı takipçim Nevzat Hakyemez gönderdi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de e, organik çay denemek isterseniz şu şekilde göstereyim. Bunlar e, Mayıs ve Haziran ayında e, çıkan ilk sürgünlerden e, elde edilerek yapılıyor, kurutuluyor. Herhangi bir katkı maddesi, boya içermiyor. Tamamen organik. Siz de denemek isterseniz, tadını merak ederseniz e, yorum kısmına Nevzat Bey'in e, iletişim bilgilerini sabitleyeceğim. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Ben denedim. Aroması çok güzel. Zaten normal çay şeklinde demliyorsunuz. E, bu şekilde tüketiyorsunuz. Dediğim gibi denemek isteyenlere e, yorum kısmına sabitleyeceğim. Nevzat Hakyemez'in iletişim bilgilerini kendisine oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi ben daha önce sizin için e, çay tohumunu çimlendirdim. Onu videonun sonunda göstereceğim. E, iki farklı yöntemle çimlendirdim. İsterseniz ilk olarak e, birinci yöntem peçete yöntemiyle başlayalım. Şimdi ilk olarak şöyle bir tane kutum var benim, çimlendirme kabım. Şöyle. Bundan sonra da çimlendirmiş olduğum e, şeyleri göstereceğim size. Peçetede çimlendirmiş olduklarımı göstereceğim. Şu şekilde ilk olarak çay tohumumla başlayayım. Şöyle. Şu şekildeler. Şimdi ben peçetede çimlenirken bunları hiçbir şekilde suda ıslamadım. Ee, diğer e, toprakla çimlendirmede ısladım. Şimdi sırayla gideceğim için ilk önce bunu göstereyim. Şimdi peçetemizi ilk katmanı şu şekilde serebilirsem. Şöyle seriyorum. Bir kat yeterli. İsterseniz siz bir kat daha yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu çok hafif bir şekilde bu şekilde ıslatacağım. Çok fazla değil. Sadece nemli olması yeter. Eğer çok fazla ıslatırsanız fazla nemden dolayı bu sefer küflenmeler meydana gelebilir. Şöyle. Şu şekil yeterli. Şimdi ilk olarak bakın bu iç taraflarını ben açmadım. Siz de açmayabilirsiniz. Bu şekilde çimlendirebilirsiniz. Yani direkt bu şekilde koyabilirsiniz. Ya da şöyle tek tek de koyabilirsiniz. Yani içerisindekileri açarak da fındık boyutunda zaten bu şekilde de koyabilirsiniz. Şöyle yerleştirelim.
Şimdi bu şekilde yerleştirelim. Bunu toprakta göstereceğim için bu kısmını ayırıyorum. Üzerine dilerseniz bir kat daha peçete koyabilirsiniz. Ben her zaman üzerine bir kat daha peçete koyuyorum ki içerisindeki nemi sabitlesin diye. Hatta çok fazla harcamayalım, sadece orası için. Mesela şöyle. Bunun da üzerine çok hafif şu şekilde. Çok fazla olmamasına dikkat edin. Mesela hafif nemli olacak. Böyle. Daha sonra üzerini kapatıyoruz. Şu şekilde, bir dakika. Şimdi siz dilerseniz bunun üzerine delikler açabilirsiniz. Mesela dört farklı yerden küçük küçük bıçak yardımıyla delikler açabilirsiniz. Böylelikle hava akımı oluşmuş olacaktır. Ama açmak istemiyorsanız da dört beş güne bir şu kapağı bu şekilde açıp havalandırarak bu hava akımı oluşmasını sağlamalısınız. Yoksa içerisinde küf oluşacaktır. Bu şekilde e, aydınlık bir ortama bırakıyorsunuz. Oda sıcaklığında e, kalmalı. E, ortalama peçetede iki buçuk üç hafta içerisinde çimlenme başlıyor. E, dediğim gibi aydınlık bir ortama bırakmalısınız. Direkt güneş ışığı almamalı. E, kalorifere yakın bir yere koyacaksanız da e, peçetenin e, kuruma ihtimaline karşı sık sık kontrol etmeniz gerekiyor. Peçetenin nemli olması gerekiyor. Şimdi ben kendi peçetede çimlendirmiş olduklarımı da göstereceğim size. Ben böyle bir poşet kullandım. Benimkinin üst kapağı yoktu. Şu şekilde. Hemen üstünü kaldırayım. Benimkiler bu şekilde. Çimlenme gerçekleşti. Hatta şurada küçük küçük filizleri de var. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bu iki buçuk üç hafta içerisinde çimlenmeye başlıyor. Ben bunu yedi Aralık'ta ekmiştim. Peçeteye, yani peçeteye koymuştum. Şu an yirmi iki Aralık'tayız. Aradan geçen süre zarfında bu kadar oldular. Şimdi fazla uzatmadan toprağı da göstereyim size. Bunu şöyle kaldıralım. Şimdi ben toprağın da böyle üzerine streçle kapattım ki çok e, çimlenme hızlı gerçekleşsin diye. Ama toprağa ekmeden önce e, toprakta şunu denedim. Mesela bunları diğer peçeteye koyarken e, biz suya eklememiştim. Direkt hiç e, bir işlem e, uygulamadan direkt peçeteye koyup e, çimlendir, çimlenmeye başlamasını beklemiştim. Ama toprakta daha hızlı çimlendi. iki haftada çimlenmeye başladı. Ortalama bir buçuk iki haftada. Bu yüzden ben bunları e, şu şekilde suyun içerisine bıraktım. Böyle üç gün beklettim suyun içerisinde.
E, siz de böyle üç gün beklet, e, beklettikten sonra eğer toprağa ekerseniz e, çok daha hızlı çimlen, e, çimlenme gerçekleşiyor. Bir de bunun şöyle püf noktasını göstereyim size. Aldığınız çay tohumları aşağıya çökmeye baş, başlıyor. Kimisi yukarıda kalıyor. Aşağıya çökenlerin çimlenmesi daha hızlı gerçekleşiyor. Daha sağlıklı oluyor. Tabii bu e, belli bir süre zarfında aşağıya çökecek. Şimdi daha yeni bıraktık. E, bu üç gün içerisinde zaten benimkilerin hepsi aşağıya çökmüştü. O yüzden zaten çimlenme çoğunda da gerçekleşti. Bunu da ek bilgi olarak size söylemek istiyorum. Şimdi toprağa ekeceğim de şu şekilde toprağım var. Şimdi bu üç gün bunu bekledi varsayalım biz. Buradan alıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Kalsın neyse. Şimdi siz istediğiniz kadarını ekleyebilirsiniz. Böyle ekledik. Üzerine sadece çok hafif bir şekilde toprak örtüyoruz. Çok hafif. Üzerini kapatması yeterli. Şöyle. Ve e, sulu, suluyoruz çok hafiften. Böyle e, çay tohumlarında böyle hafif hafif beyaz beyaz küflenme gibi şeyler oluyor. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Üzerinde gözüküyor mu? Evet, bu şekilde. Bunları e, küfleniyor diye atmayın. E, herhangi bir etkisi yok bunların. Normal zaten sağlıklı bir şekilde çimlenmeye başlıyor şu şekilde. Burada da görüyorsunuz. Bunu böyle hafiften yaptıktan sonra çimlenmeyi gerçekleştirebilmek için üzerine ben streç çekeceğim. Şu şekilde. Eğer siz e, normal poşeti de geçirebilirsiniz. Üzerine bir kapak da örtebilirsiniz. Fark etmez. Şu şekilde streci çektim. Böyle e, yine aynı aydınlık bir ortamda oda sıcaklığında durmalı. Ne çok sıcak olmalı ne de çok soğuk olmalı. Böyle iki buçuk e, hafta da çimlenmeye başlıyor zaten. Hatta ben şu benim toprakla çimlendirdiğimde göstereyim. Dediğim gibi bunun üzerine de hava delikleri açabilirsiniz. Ya da arada bir poşeti kaldırarak hava akımı oluşmasını sağlayın. Çünkü eğer yapmazsanız yani çok fazla küflenme oluşabilir. Bu da tohumunuzun çıkmamasını etkileyebilir. Şu da benim yaptığım şu şekilde. Şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde. Buradan zaten toprağın altından belli oluyor. Şöyle.
Şimdi e, benim çay tohumu hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, bir de şunu belirtmek istiyorum. Bunu e, dışarıda, yani e, mesela Karadeniz'in belirli bölgelerinde yetişen bir şey çay. E, ülkemizin diğer yerlerinde, diğer yerlerde dışarıda yetişebileceğini düşünmüyorum ben. Ben bunu ev içerisinde bir çalışma olarak yapıyorum. İlerleyen zamanlarda zaten başarılı olursam bir devam videosu da çekeceğim saksıdaki çay için. Ee, çay ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılanları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Şu şekilde son olarak da elime alıp göstermek istiyorum. Şöyle. Net diyelim. Bu şekilde.